Evet arkadaşlar, aracımız 1.6 Multijet Doblo. Aracımıza periyodik yağ bakımları, triger değişimi yapıldı. Periyodik yağ bakımlarında hava filtresi gördüğünüz gibi çok kirli. Hava filtresini olabildiğince erken değiştirmenizde fayda var. Ayrıca kullandığınız filtreler orijinal olmasına özen gösterin. Triger kayışı da görmüş olduğunuz gibi 120.000 kilometrede değişmesi gerekiyor ama bu kilometreyi beklememenizde fayda var. Daha erken değiştirmeniz daha sağlıklı olur. Yağ bu araçlarda 4.8 litre alır. Ayrıca orijinal yağ filtresi kullanın. Söktüğünüz zaman yağ filtresinin haznesini kesinlikle temizlettirin. Genelde burada birikir. Çünkü yağ filtresi süzdüğü için esas kirlilik burada meydana gelir, toplanır. Aracınızın ayrıca devir daim söküldüğünde iç aksamlarında paslanma, küflenme var mı? Takmadan önce kesinlikle temizliğini de yapın. Kayışınızın çatlak olmadan, kopmadan önce getirmenizde fayda var. Çünkü çok ağır masraflara mal olur. Kayışınızın da kontrollerini belli aralıklarda 100.000'e geldiği zaman yaptırmanızda fayda var. Bu şekilde çatlak görürseniz de erken kesinlikle değiştirin. Ayrıca kayışla beraber de devir daimi kesinlikle ve kesinlikle değiştirin. Su kaçağı olduğu zaman hararet vesaire probleminiz olmasın. Taktığınız ürünler de Mopar, orijinal ürünler olmasına dikkat edin. Opar ürünlerde, Mopar ürünlerde daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı olur. Su sirkülasyonu diğer ürünlere göre daha verimli ve daha kaliteli sağlarsınız. Ayrıca triger setinde gergi bilyası ve içinden kendinden avare bilyası çıkar. Bunları da kesinlikle kontrol edin. Takıldıktan sonra ayrıca etrafına da bir ince bir silikon çekerseniz sizin için daha sağlıklı olur. Kayışınız kesinlikle teflonlu olsun, içi beyaz. Torku daha iyi koparmaz, daha iyi torkunu alır. Ayrıca kasnaklarına da bakın. Kasnaklarınızda deforme olmasın. Kullandığınız mazot filtresi serumlu ve orijinal bandrollü olsun. Opar ürünlerde spot satılan filtreler mevcut. Güvenilir yerlerden temin edin. Yağ filtresini de aynı şekilde lastiğini kesinlikle değiştirin arkadaşlar. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere.